E, Giresun'dan bu yayını gerçekleştiriyorum. Programın başında onu da belirteyim ve e, Süper Lig'e bakış programında sizlerle beraberim. E, on beş hafta geride kaldı Süper Lig'de. E, ve bu on beş hafta sonunda neler oldu, neler yaşandı, yeni haftada hangi karşılaşmalar bizleri bekliyor, canlı yayında bunları sizlere aktaracağım. E, Galatasaray zorlandığı karşılaşmada Samsunspor'u üç iki ile geçti. Çok önemli bir karşılaşmaydı ve son e, saniyeler içinde gelen bir gol, Osimhen'in sahneye çıkması, maç iki iki giderken üç ikiye getirmesi. Daha sonra e, Samsunspor'un e, beklemiş olduğu bir penaltı pozisyonu ve bazı hakem hocaları penaltı dedi, bazıları değil dedi. E, ben de e, görüşümü belirtmiştim e, penaltı olduğu yönünde e, ama sonuçta kazanan taraf Galatasaray oldu ve bu karşılaşmada tabii ki uzun süre hafızalarda yerini koruyacaktır. Ve Eyüp Kayseri karşılaşmasında karşılıklı goller çıktı. bir bir. Aynı senaryo Konyaspor Çaykur Rize maçında yaşandı. O maçta da yine bir birlik eşitlik vardı. Ve daha sonraki müsabakaya geliyoruz. Zirveyi yakından ilgilendiren bir karşılaşmaydı. Fenerbahçe aslında tabii ki Başakşehir Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. Fenerbahçe Skriniar'la golü buldu ama o golde tartışıldı. E, hatırlarsanız Trabzonspor'un e, Trabzon'da atmış olduğu bir gol vardı ve hakem faulü vermişti. Bu pozisyonda devam kararı nasıl çıkar yönünde tartışmalar yapıldı. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti Skriniar'la. Daha sonra Başakşehir yüklendi ve aradığı, arzuladığı golü de buldu Bertuğ'yla beraber. Karşılaşma bir bir sona erdi. Ha bu karşılaşmadan Fenerbahçe'nin çıkarabileceği çok büyük dersler var. Özellikle de E, teknik adam diyemiyorum ben kendisine. Bazıları başarılı buluyor. Ben başarılı bulamıyorum. Çünkü elinde çok iyi bir kadro var ama o kadroya da futbol oynatamıyor Mourinho gibi. Tedesco da aynısı çıktı sevgili takipçilerim. Kötü bir teknik adam e, ve Fenerbahçe ne oynadığını bilmiyor. Karşılaşma sonrasında yapmış olduğu bir açıklama bana yıllar öncesinde e, bir bakanın şu okullar olmasa milli eğitimi iyi idare ederdik demesine benziyor e, ve ortayı yaptırmasak maçı kazanırdık diyor. Böyle de bir açıklama geldi Tedesco'dan. E, o da e, kendi hatalarını genelde görmezlikten gelen bir teknik e, adam hüviyetine bürünmüş. Başakşehir karşısında Fenerbahçe ne oynadı Allah aşkına? Yani e, galibiyeti kaçıran taraf ev sahibi takımdı. E, ve maça iyi hazırlanmışlar. Fenerbahçe hazırlanamamış. Çok önemli altın değerinde iki puanı da orada bıraktı Fenerbahçe ve Tedesco acaba Brann dersine nasıl çalıştı? Onu da Perşembe akşamı göreceğiz. E, bu akşam da Galatasaray e, Monaco karşısına çıkacak. üç e, takımımız bu hafta Avrupa Arenası'nda mücadele verecek. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor, hepsine F T V aracılığıyla bol şanslar dileklerimi gönderiyorum. Başarılar diliyorum. Fenerbahçe iki puanı kaybetti ve Galatasaray'la aradaki puan farkı üçe çıktı. Gençler Birliği'nde ise başkanlık e, değişikliği oldu. Volkan Demirel, ben diğer başkanla geldim, şimdi başkan değişiyor, ben olmam dedi, istifasını verdi. Yönetim de bunu kabul etti ve yeni bir teknik adam arayışına girildi Gençler Birliği'nde. Karagümrük'ü üç sıfırla geçtiler. Karagümrük bu şekilde lige veda eder. Geldiği gibi asansör takım konumunda olur ve gelecek sezon birinci ligde yerini alır. Devam edelim sevgili takipçilerim. Kocaelispor Kasımpaşa e, karşılaşmasında üstün olan e, taraftı. E, çok sayıda pozisyonlar var ama bir türlü gol gelmedi ve karşılaşma e, başladığı gibi sona erdi. Sevgili takipçilerim, e, sıfır sıfır gol sesi çıkmadı ve Göztepe Trabzonspor karşılaşması e, izleyenler e, gördüler. İki takımı da tebrik etmek lazım, kutlamak lazım futbol adına. Gerçekten de e, yani doksan dakika uzatmalar da dahil iki takım da e, varını yoğunu ortaya koydu. İzmir'de kazanan taraf e, Trabzonspor oldu iki birle ve sevgili takipçilerim, bu karşılaşmada Trabzonspor iki oyuncusunu kaybetti. E, Pina e, olmayacak e, Beşiktaş maçında ve e, golcü ayak Onuachu sarı kart gördü. Bir taraf kırmızı kart gördü, diğer taraf sarı kart gördü ve bu iki oyuncu olmayacak. Ha, bir de kırmızı kart görmesi gereken bir oyuncu daha vardı. O da Trabzonspor kalecisi Onana. Tecrübeli bir isim, nasıl o hareketi yaparsın e, sevgili e, izleyenlerimiz? E, hakem sana sarı kartı vermiş e, dakikaları çaldığın için ve sen daha sonra e, hakemi vermiş olduğu karardan dolayı alkışlıyorsun. Direkt kırmızı kart görmen gerekirdi ama orada Atilla Karaoğlan es geçti. Zaten e, iyi bir hakem değil ama ne yazık ki sevgili takipçilerim burada e, görmezlikten geldi ve Beşiktaş karşısında Onana olmayacaktı. Ha buradan hani az önce dedim ya, Tedesco Başakşehir maçından dersler çıkarmalı, Onana da çıkarmalı. Teknik heyet de öyle. Çünkü bu karşılaşmada es geçildin ama bir başka karşılaşmada o kartı görürsün ve takımını da yalnız bırakırsın. Bir de Göztepe'nin bir penaltı pozisyonu vardı. Bakatov orada e, sert bir giriş yaptı ceza sahası içinde. O da gözden kaçtı. Ve Trabzonspor iki bir kazandı. Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü müsabakasını izleyenler için söylüyorum. Ee, gerçekten de her iki takıma, hani az önce teşekkür ettim ya Göztepe Trabzon'a. Burada da hem Beşiktaş hem Gaziantep Futbol Kulübü'ne futbolu güzelleştirdikleri için teşekkür etmekte e, fayda var. E, burada E, tabii karşılaşma sonrasında e, Beşiktaş e, teknik adamı Sergen e, Yalçın e, Gaziantep'li futbolculara e, kızdı. İşte çok yerde kaldılar falan dedi ama sakatlıkların bir hayli fazla olduğunu e, gördük. Öyle e, aman aman e, bir kapanma da yapmadı Gaziantep Futbol Kulübü. E, elinden geleni e, tabii ki ortaya koymaya çalıştı ve sonuçta e, iki iki bitti karşılaşma. Beşiktaş iki puan kaybetti. Hem de kendi evinde Gençler Birliği'ne mağlup oluyorsun. Kasımpaşa ile berabere kalıyorsun ve Gaziantep maçında da beraberlik. yedi puan birden gidiyor. Eğer bu yedi puanı almış olsaydı Beşiktaş bir anda o da zirvenin ortağı olacaktı. Ama artık zirveden umut kesildi diyoruz. Ve Alanya Antalya maçı, den kuvvetler karşılaşma, Spor Toto programında söyler, e, söylemiştim. Bu karşılaşmada beraberlik çıkar, o, o yönde gidin demiştim. Nitekim de karşılaşma sıfır sıfır sona erdi ve on beşinci haftada yirmi bir gol atıldı. Fileler yirmi bir e, golle süslendi sevgili takipçilerim. Şimdi yeni haftaya bir bakalım. on altıncı haftaya geldik. on altıncı haftada e, Kasımpaşa Gençler Birliği, tabii ki alt basamakları e, çok yakından ilgilendiren bir e, karşılaşma. Çaykur Rize, Eyüp, Kayseri, Alanya, Antalya, Galatasaray. Devam ediyoruz. Gaziantep Futbol e, Kulübü e, sevgili e, izleyenler e, ve e, hemen Yine zorlu bir e, müsabaka e, tabii ki e, olacak. E, Karagümrük Kocaeli, Trabzon Beşiktaş, Samsun Başakşehir'i konuk edecek. Fenerbahçe Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. E, Gaziantep Futbol Kulübü Karagümrük'ü ağırlayacak. E, ve e, bakalım yeni haftada e, neler yaşanacak, neler olacak. E, orada sevgili takipçilerim Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi günleri bu dört gün boyunca e, futbol karşılaşmaları oynanacak. E, bütün takımlara F T V aracılığıyla e, başarılar diliyorum e, ve e, sevgili takipçilerim kendinize çok çok iyi bakın. E, bir başka canlı yayında tekrar sizlerle beraber olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. E, hoşça kalın diyorum.